Evet, bir varmış bir yokmuş. Uyku Gözcüsü adında bir adam varmış ve arkadaşı Huggy Wuggy varmış. Bunlar bir gün yan yana gelmiş ve güzel bir plan yapmamışlar. İbi'yi tuzak kurma planı yapmışlar, fısıldaşmışlar ve saklanmışlar. O orada saklanmış, diğeri orada saklanmış. İbi'nin haberi yok dünyadan. Uzun ince bir şarkısını söylüyor böyle. Uzun ince bir yoldayım diyerek gidiyormuş ama haberi yok tuzaktan. Huggy Wuggy ile Uyku Gözcüsü birden önüne atlayacaklar ve İbi'yi kaçıracaklar. İbi'nin haberi yok. İbi korkmuş. Bunlar ne demiş ve Uyku Gözcüsü'nü görünce bütün barış bozulmuş. Borra'dan habersiz mi geldin sen buraya demeden tokatlamışlar İbi'yi. İbi garibim yalnız yakaladıkları için dövmüşler. Huggy Wuggy acımasızca vurmuş. Uyku Gözcüsü yavaş vur, nasıl vuruyor? Uyku Gözcüsü tepede hapishaneye Huggy Wuggy ile birlikte Huggy Wuggy İbi'yi sırtına almış getiriyor ve onu hapishaneye koymak için İbi bir iki tane vur kafasına, vur kafasına. İbi garibim İbi, inşallah Tosi gelecek onu kurtaracak. Sonunda İbi'yi yakaladık diye Uyku Gözcüsü çok ayıp ettiğinin farkında değil. Bu masalın sonuna geldik. İkinci bölümde devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uyku Gözcüsü belki sizi de kaçırabilir.